Merhaba arkadaşlar. iki bin yirmi altı yılında Trump'ın getirdiği en büyük değişikliklerden birisi de şu. Daha önceden siz gelirinizi beyan ediyordunuz. Gelirinize göre size devlet e, destek veriyordu. Eğer geliriniz söylediğinizden daha azsa herhangi bir ücret ödemeniz gerekmiyordu. Şimdi eğer geliriniz fakirliğin derecesinin yüzde yüzünden daha aşağıysa sağlık sigortası alamıyorsunuz. Ve de siz beyan ettiniz, dediniz ki ne benim gelirim bu miktar olacak. Federal, Federal Poverty Level diye geçiyor. Federal Poverty Level. Yani fakirlik derecesi yüzde yüze ulaşmadığı zaman şimdi sizden sağlık sigortasının fiyatı neyse o parayı vergi döneminde tahsil edecekler. Yani gelirinizin söylediğiniz rakamdan e, düşük olmaması gerekiyor. Düşük olabilir ama aileye bağlı olarak fakirlik seviyesinin yüzde yüzünden daha aşağı olmaması gerekiyor. Olursa ne olacak? Devletin size destek olarak vermiş olduğu para ne kadarsa onun tamamını sene sonunda sizden alacak. Buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum.